Hiç dans eden insanları seyrettiniz mi? Mesela tango, aşkın dansı. Kadın ve erkek ilişkisi deyince benim aklıma sıradan bir ilişki gelmiyor. Hep aşk geliyor. Aşkın olmadığı yerde zaten enerji olmaz. Tango, kadının göz teması ile birlikte istediği erkeği seçerek, hani ben senle dans etmek istiyorum göz temasıyla ifade ettiği noktada erkeğin ona doğru gelip dansa kaldırması ve kendini seçtiği erkeğe teslim etmesiyle birlikte devam eden bir aşk dansıdır. Tango eşittir aşkın dansı. Kadınla erkeğin aslında romantik ve tutkulu bir şekilde yürümesi. Siz bir ortamda tango yapan çiftleri seyrettiğinizde o ilişkide neyin problemli, neyin son derece mükemmel, neyin son derece akılcı olduğunu görebilme şansına sahip olursunuz. Bazen çiftler tango yapıyormuş gibi gözükse de gözleri dışarıda olur. Yani yan taraftaki çift acaba nasıl duruyor? Şu bayan da çok güzelmiş falan gibi. Aman tanrım, yani şu anda işte Ahmet'le tango yapıyorum. Yani aşık olduğum adam o ama yani hiç öyle birinin varlığından haberim yoktu. Aklım onda kaldı gibi. O duruş eşittir ilişkilerde güvensizliği kendinden zaten oluşturur. Siz bu cümleleri kuruyorsanız zaten o ilişkide tatmin değilsiniz. Tatmin değilsiniz, elinizde biri olsun ve yalnız kalmayayım diyerekten birini seçiyorsunuz. Hayattaki en büyük problem bu. Sadece yaşı geldiği için evlenmeyi seçen insanlar, işte arkadaşlarım evlendi ben de evleneyim diyenler, işte sadece zamanı geldi diye düşünülerekten aile baskısıyla birlikte çoluk çocuğa karışmam gerekiyor diyen erkekler ve kadınlar. Bir şeyi ne zaman yaptığınız önemli değil, bir şeyi nasıl yaptığınız çok önemli. Çünkü biz terapilerde çok fazla boşanmak için gelen insanlarla karşılaşıyoruz, çiftlerle ya da dağılmak üzere olan aileleri sırf çocuklar bağladığı için mutsuz kadın ve mutsuz erkeklerle terapi yönetiyoruz. Önemli olan nokta şu: siz ne istediğinizi bilin. Bir ilişkide aldatma, şüphe, yalan, kurgu gibi beyninizi karıncalaştırıp geceleri uyumamanıza neden olacak, huzursuz, uykusuz günlerinizi size maalesef sunacak olan bir ilişki yaşamaktansa ne istediğinizi bilin. Ne istediğinizi bilip sadece yalnız kalmamak adına değil de kiminle aşkın dansı olan tango, yani kadınla erkeğin tutkulu bir şekilde birlikte yürümesi olan ilişkiyi, gerçek ilişkiyi yaşayın.
O noktada sizin ne aldatma, ne karşı taraftan şüphe etme, ne de başka birine yan gözle bakma ihtiyacınız olmaz. Çünkü istediğiniz, dokunmak ve teslim olmak istediğiniz kişi karşınızdadır. O da sizin belinizden tutuyordur ya da siz onun omuzundan. Her neyse, kendinizi bırakıyorsunuzdur. O noktada konsantre olacağınız tek şey karşı taraf. Karşı tarafınki de siz olacağınız için ne burada şüphe, ne aldatmaca, ne de güvensizlik belirir. Güvensizliği çözmenin en kıymetli yolu kişinin ne istediğini bilip, nelerden tatmin olmadığını keşfedip, bir ilişki yaşıyorsa ve o ilişki yaşarken aklı ve gözü dışarılardaysa yaşadığı ilişkinin onu tatmin etmeyen ilişki olduğunu fark edip aldatma ihtiyacı hissetmeden sonlandırmasını tavsiye ederim. Çünkü bilin ki bazen istemediğiniz biriyle birlikte bir zamanı geçirmek aslında yalnız olmaktan daha daha zor bir şeydir. Çünkü gerçek yalnızlık sizin kalabalık içinde kendinizi hissettiğiniz alandır.